Son günlerin en çok konuşulan ismi Damla Ersubaşı ikinci sayfaya konuştu.
Hiç beklemediğim bir şekilde bir kumpasın içine düştüm yani.
Gündeme bomba gibi düşen itiraf videosu hakkında neler söyledi?
Bu şantaja, bu tehdide asla artık boyun eğmeyeceğim yani.
Eski eşinin iddialarına ne yanıt verdi?
Vazgeçmeyeceğim çocuklarımdan.
Sihirli Annem'in Tuğçe'si olarak tanınan Damla Ersubaşı, eski eşi Mustafa Can Keser'le çocuklarının velayeti konusunda karşı karşıya geldi. Dava devam ederken ünlü oyuncuya ait bir video sosyal medyada gündem oldu. Son yaşananların ardından mikrofonumuzu Damla Ersubaşı'na uzatıyoruz.
Çok yoruldum, çok zor bir süreçti benim için. Hiç beklemediğim bir şekilde bir kumpasın içine düştüm yani. Ama tabii ki şimdi avukatımla görüşmeye geldim zaten. Tabii ki hukuk yoluyla yapmam gereken her şeyi yapacağım. Çünkü söylenenlerin hepsi asılsız.
Evet.
Hiçbirini kabul etmiyorum. Vazgeçmeyeceğim çocuklarımdan.
Siz bu açıklamalardan sonra eşiniz ise muhakkak eski eşinizin bir şeyi olmuştur. Yani geri dönüşü olmuştur. Neler konuşuldu veya...
Yo, asla asla. Asla ve asla muhataplığımız yok. Bu saatten sonra bana değil çocuklarına yaptı bunu. Yani bunu çocuklarına yaptı, bana değil. Ben hani belki bir şekilde tabii ki de çok üzüldüm. Çok çok üzüldüm ama benim üzüldüğüm nokta çocuklarım. Benim 6,5 yaşındaki kızım okula gidiyor ve maalesef çocukların elinde var. Yani ismimi yazıp baktığında bu çocuk bunu gördüğünde ne cevap vereceğim? Geçen seneden beri süregelen bir tehditle yaşıyordum ben.
Bu videoyu size tehditle çektirdiğini de söylediniz.
Doğru, doğru.
Yani zor bir süreçten geçiyorsunuz. Nasıl oldu yani?
Maalesef. Yani bu 1,5 senedir süren bir şeydi zaten. Bu süreç zaten kendisiyle görüşmemeye başladığımızda, biz tamamen her şeyi kopardığımızda bu şekilde bu yolu seçti. Daha sonrasında çocukların velayet davasını açtı. Olabilir, babadır, hakkıdır, velayet isteyebilir ama bu şekilde bu yalanlarla, yani bu kumpaslarla olmamalıydı bu.
O zaman bizim bilmediğimiz başka şeyler de var. Yani size söyleyemediğiniz.
Tabii ki ben medyaya hiçbir zaman böyle şeyler, yani tabii ki benim de elimde şeyler var ama ben yine de ki çocuğumu düşünüp hiçbir zaman babasıyla alakalı elimde olan hiçbir şeyi zaten vermem. Ama tabii ki de bunların hepsini mahkemeye sundum.
Sundunuz. Yani delilli evraklı bir şekilde.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Neyle tehdit edildiniz Damla Hanım?
Ha, efendim?
Neyle tehdit edildiniz?
Çocuklarımla tehdit edildim zaten, bu videolarla tehdit edildim. Artık bundan sonrasında yargı karar verecek. Tabii ki hani devlet neye karar verir onu hiçbir şey yapamam. Boynum kıldan ince ama bu şantaja, bu tehdide asla artık boyun eğmeyeceğim yani.
Var mı? Şu geçmiş olsun.
Zor bir süreç işte. <laughs> Teşekkür ederim.
Evet.
Sağ olun. Şimdi avukatla görüşeceğim tekrar.
Yani.
Şunu söylemek istiyorum. Bravo size.
Hı hı.
Çocuklarınız için mücadele verirken çocuklarınıza öyle bir miras bıraktınız ki, öyle çirkin videolar bıraktınız ki o çocuklar o videoları izlediği zaman kim bilir neler hissedecekler. Özellikle de Damla'nın o videosu, arabanın içindeki çektiği video.
Evet.
Bence Damla ilk iş olarak o videoya için mahkemeye başvurmalı, o videoyu kaldırmalı.
Tehdit ve şantajla çektim diyor.
Tehdit ve şantajla çektiğini söylüyor. Mustafa Can Keser ise bu iddiayı yalanlıyor. Ama çocuklar için verilen mücadelede düşülen şu duruma bakar mısınız? Biri çocukların annesi, diğeri çocukların babası.
Ve 6,5 yaşında bir kızım var, okula gidiyor diyor. Artık o 6,5 yaşındaki evladın aklı her şeye eriyor. Okula gitmesinin ötesinde araba motoruna falan girdiğinde ya da YouTube'a girdiğinde her şeyi görüyor ve 6,5 yaşındaki bir evladın babası mikrofonlara eşinin yasaklı madde kullandığını söyleyebiliyor açık seçik.
Ellerinde telefonlar, iPad'ler.
Elinde kanıtlar olduğunu ve mahkemeye sunduğunu söylüyor. 6,5 yaşında bir evladın annesi de diyor ki onun babası için elimde bazı şeyler var açıklamak istemediğim. Ben onları şeye sunacağım, mahkemeye sundum diyor. Şimdi evlat ne düşünsün? Annem babama, babam da anneme ne yapıyor?
Ne yapıyor işte?
Korkunç bir şey yani.
Evet. Bir de tabii
Ortada hatta bir tane daha çocukları var.
o da büyüyecek, o da görecek.
Gülşen yıllar önce, birkaç yıl önce galiba yine aralarında problem oldu. Yine ayrıldılar, yine barıştılar. Yine ayrıldılar, yine barıştılar. Araya birileri girdi, zorladı, tekrar döndüler. Bir şey herhalde şiddetli ve temelden sarsılıp da koptuğu vakit çok da zorlamamaları gerekiyordu belki. Çünkü ne oldu? Sonu kurtarayım derken çok daha çirkin boyutlara ulaştı.
Bazı kadınlar ya da erkekler diyelim arıza insanları severler.
Evet, evet öyle. Hep bir olay çıksın.
Böyle ilişkide hep bir olay, hep bir aksiyon olsun.
Bir negatiflik olsun.
O aksiyon onları besler böyle.
Tabii.
Kendilerini iyi hissederler. Onlar böyle sevgi pıtırcığı bir ilişkinin içinde kalamazlar.
Aynen.
Rahatsız olurlar, kaşınırlar.
Yok, hayır.
Ya böyle beni sevmiyor mu acaba?
Aynen.
Böyle çok böyle çiçek böcek falan getiriyor. Hiç şey yok, aksiyon yok bu ilişkide. Biz kavga etmiyoruz, tartışmıyoruz.
Evet.
Sesini bana yükseltmiyor.
Evet.
Bana bir şey fırlatmıyor. Onu bile sevgi olarak değerlendiren var.
Evet, evet. Yapan var. Yani, ha, beni kıskanıyor.
Beni kıskanıyor çünkü.
Ay, benimki beni çok kıskanıyor.
Evet.
İşte vazoyu fırlattı.
Evet.
Gittiğimiz restoranda olay çıkardı. Yan masadan bakanlara bir tane vurdu. Ay beni çok kıskanıyor.
Telefonumu aldı. Telefonuma mesaj geldi.
Eskiden,
Telefonumu mesajı işte bilmem ne yapınca telefonumu aldı, fırlattı, kırdı. Ya çok düşkün bu adam bana.
evet, evet ama eskiden bak bir şey söyleyeceğim. Bazı az solistler, özellikle az solistler böyle adamlardan hoşlanıyordu.
Evet.
Ha, böyle hatta röportajlarda derlerdi ki hafif maço olsun, önümde olsun, arada beni bir engellesin.
Doğru.
Biz de o <laughs> zaman tıp 20 küsur yaşında muhabirleriz. Ya ne diyorsunuz, bu kadına şiddet olur mu falan diyemiyoruz. O zaman da toplumda böyle tepkiler de yok. Hani şimdi öyle bir başlık atsan zaten soruyu sorup cevabı alırken tepkini korsun.
Hatırlıyor musun?
Başlık gelse ortalık birbirine giriyor. Neler oluyordu?
90'lar magazini çok başkaydı. Yani güzel yani çirkin tarafları da vardı ama güzel tarafları da vardı. Mesela başlıkları hiç unutmam.
Sansürsüz.
<laughs> Başlıkları hiç unutmuyorum. Erkek dediğim maço olmalı.
Tabii.
Ya da ne bileyim kadın dediğin ayaklarımı yıkamalı. Hatırlıyor musun başlıkları?
Erkek dediğim vurdu mu kırdı mı işte masaya falan.
Ses getirmeli.
Evet evet, bir de onlar resmedilirdi.
<laughs> Tabii.
Böyle hafif maço duruşlar, bakışlar, bağrı buralara kadar açık gömlekler. Gerçi şimdi yeniden moda oldu ya.
<laughs> Tabii 90'lara 80'lere dönüş var. Bir de konudan bağımsız olarak Damla'ya baktığımız zaman normalde o kadar güzel bir kız ki.
Evet.
Ama şu dünya, iç dünyada yaşadığı mutsuzlukla estetikçisinden çıkmamış maalesef ki.
Gencecik, daha kaç yaşında?
Kendiyle o kadar çok oynadı ki biz sürekli onun geçirdiği estetiklerden bahsediyorduk. O da kendi zaten de saklamıyor.
Hı.
Şunu yaptırdım, bunu yaptırdım.
Evet. Ama bambaşka bir insan haline geldi.
Müge, dudaklara böyle kitleniyorsun. O konuşurken sen sadece odak noktan dudakları oluyor.
Zaten insanlar altına yazmış, bak bir kadın şantaj yoluyla bir video doldurmak zorunda kaldığını iddia ediyor. Videoyu dolduruyor. Ya yazanlar da ne kadar üzüldük falan filan. Sen o dudakları ince düzel, önce düzelt falan. Yorumlar bu noktada yani. <laughs> Değil mi? Ağlayan bir kadın değil, dudak.
Dudaklara yani işte diyorum ya, cümleler anlamını yitiriyor. Sanki hani dinleyemiyorsun dudaklara bakmaktan.
Evet.
Öyle yazmışlar zaten. Dudaklara o kadar kilitlendim ki ne söylediğini dinleyemedim diye yazanlar oldu.
Evet.
Yani belli iç dünyasında mutsuzluklar var.
Evet, insan ister istemez bakıyor.
Çok sevdiğimiz bir söz var. Yumurta içten kırılırsa hayat, dıştan kırılırsa yaşam son bulur.
Güzel, evet, hatırlıyorum.
Diğer tarafta hayat başlıyor içten kırılınca, dıştan kırılınca.
Evet.
Yani önce bir iç dünyanda böyle o mutluluğu yakalayacaksın, o huzuru yakalayacaksın. Yoksa dışarıdan istediğin kadar yüzünü gözünü gerdir, çektir. Yani yetmez o sana zaten. Hiçbir zaman mutlu olamazsın.
Yok.
Daha çoğunu yaptırırsın.
Şöyle söyleyeyim. Sen de biliyorsun. Seyirciler belki şimdi kimden bahsettiğimizi şey yapamayacaklar ama isim vermek de istemiyorum. Bazı insanlar hani sadece güzel olayım, güzel bir insan olayım diye dudak yaptırıyor, burun yaptırıyor, çene yaptırıyor, onu yaptırıyor, bunu yaptırıyor. Artık rutin olmuş doktora gidip gelmek, orayı şişir, burayı şişir. Ama iç çirkin olunca ne olacak? İstediğin kadar dışarıyı güzelleştir. Hiçbir şey olmuyor. Seni kaç kişinin sevdiği, o kişilerin Sana verdiği sevgi, senin onlara verdiğin sevgi, çevrene duyduğun saygı, vicdan, temizlik, çevrenin sana verdiği önem ve saygı.
Çevrenin sana duyduğu saygı.
Bütün bunlarla güzelsin. Yoksa istediğin kadar çene yaptır, dudak yaptır, diş yaptır, bilmem ne yaptır. Yani aynaya bakınca ne oldu? Cillop gibi güzelim. Ama için çirkin, ne olacak o zaman?
Ne var biliyor musun Müge?
Ya da içi çirkin insanlar var. O zaman ne olacaklar?
Yapayalnız kalacaklar.
Estetikleriyle baş başa kalacaklar. Ben zaten bazılarının, evet ben zaten bazılarının yalnızlığını çırpınışlarından görüyorum.
O estetikler de yaş alınca bir kötü oluyor.
Hani yaşta bu yaş olunca bazı şeyleri insan daha iyi anlıyor. 20'lerde çözemiyorsun insanı. 30'larda bir acaba mı diyorsun? 40'larda tamam, artık 50'ye falan gelince daha bir yanıldığım şeyler oluyor, yanıldığımız şeyler oluyor ama çok da onlar da öyle malzemeler sunuyorlar ki çok da uzman olmaya gerek yok.
Okuyorsun, okuyorsun. Yo, okuyorsun.
Böyle şak diye fotoğraf ortada.